Herkese Amatör Hobici kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bugün size e, aralığınızda elinizde e, elektrik bir elektrikli bir regülatör olmadan e, çıtaya mum nasıl takılır onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle elinizde bunun gibi çıtanın tam içine oturacak bir tahta parçasına ihtiyacınız var arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi bu tahtamızı düz bir zemine koyuyoruz. Çıtamızı hemen yanına koyuyoruz arkadaşlar. Mumumuz da bu tahtaya yapışmaması için üstüne bu mumların arasından çıkan kağıtlardan bir tanesini tahtanın üstüne koyuyoruz. Mumumuzu öncelikle çıtamıza tutturuyoruz arkadaşlar. Böyle elimizle bastırarak, özellikle sıcak günlerde zaten mum e, iyice yumuşamış oluyor arkadaşlar. O yüzden bunun bunda zorlanacağınızı zannetmiyorum. Ve elimizde bir tane de bu şekilde mahmuz olması lazım. Şundan arkadaşlar. Şöyle teke, tekerleği olan mahmuz diye geçiyor. Bunun da bu mumu çıtaya iyice bastırıyoruz. Bu muma çıtayı iyice bastırdıktan sonra bu e, tahtaya tellerimiz değecek şekilde oturtuyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu tahtaya arasından tel oturacak şekilde iyice bastırıp oturtuyoruz. Sonra mahmuzumuzu varsa sıcak bir su, yoksa pürmüzle ısıtıyoruz. Çok fazla ısıtmanıza gerek yok. beş on saniye ısıttıktan sonra bu mahmuz ısındı zaten. Bunu buradaki tellerin üzerinden yavaş yavaş gezdiriyorum. Mahmuzumuzu üç tane çıtamıza bağlı olan tele Üstünden yavaş yavaş gezdirerek bunun sıcaklığıyla tel eriyor ve çıtamıza takılıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çıtamıza telimizi mükemmel bir şekilde taktık. Hiçbir şekilde çıkma olmaz. Bu şekilde e, elinizde elektrikli regülatör olmadığı zamanlarda arılığınızda sadece bir mahmuz ve ısıtıcı veya sıcak su yardımıyla çıtaya telimizi, e, ham peteğimizi takabiliriz arkadaşlar. Bu kadar. Herkese güzel hobiler diliyorum.